Selamun Aleyküm. Bugün sizlere güzel ahlak konusunda nacizane bahsetmeye çalışacağım. Güzel ahlak, iman ile birlikte Allah hakkına ve kulların hakkına sadık kalmanın temelidir. İnsanların en faziletlisi olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde ben güzel ahlakı tamamlamaya geldim buyurmuşlardır. Yine Ulu Allah Habibini överek ona hitaben şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Hiç şüphesiz sen yüce ahlak üzeresin. Kıymetli dostlar, adamın biri peygamberimize güzel ahlakın ne olduğunu sorar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona iyi ahlak seninle münasebeti kesen ile senin ilgini devam ettirmen, yani yine de ona kötü davranmaman, sana vermeyene vermen ve sana haksızlık edilse bile senin ona haksızlık etmemendir buyurmuşlardır. Günümüzde bizlerin bunları yapması pek kolay olmasa da o yolda gayret edeceğiz inşallah. Nitekim bizim peygamberimiz onca eziyete, şiddete maruz kaldığı halde nefsi için hiç kimseye kötülük etmemiştir. Biz de onu rehber edinip kamil bir kul olma yolunda güzel ahlak sahibi olmalıyız. Kıymetli dostlar, biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Taif'te taşladılar. Öyle böyle taşlamadılar. Her yerinden kan geldi. Sonra bir kuytuya saklandılar. Cebrail aleyhisselam geldi. Azrail aleyhisselam pür dikkat. İsrafil aleyhisselam, Mikail aleyhisselam huzurdalar. Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e ya Muhammed emret, şu dağı kaldıralım, olduğu gibi Taif'in üzerine indirelim, dümdüz edelim orayı. Peygamber Efendimiz ise o kadar taş yemesine rağmen, eziyet edilmesine rağmen bilmiyorlardı. Bilselerdi yapmazlardı buyurdu Peygamber Efendimiz. Bizim önderimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ne kadar uyabilirsek kıymetli dostlarım, ne kadar bir adım uysak yeter demesek de en azından o yolda karınca misali o yolda olalım inşallah. Allah'a emanet olun.